Smoke geldi gene.
C.
C'de düşman görüldü.
Gene mi C lan? Almadılar be ben double door.
Ben bunların C sevdasını
Nalları dikti.
Alo.
Trapler.
Double door.
Etti üç.
Spike düşmedi ha.
Ulan adama vandal verdim ya.
Dönüyorlar.
İzlesene.
Bekle. Onu gafil aldı.
Bir düşman kaldı. Spike C'de
Diğeri de burada bir yerde
Tamam, o vandalını aldı.
düştü.
orospu çocuğu. Pusuyor burada bir yerde.
Spike sizde yani. Rahat oynayın.
Gelmez ki o bela vermemek için.
Spike burada.
Gelecek.
Smoke düşüyor beyler önünüze.
Yani sevilecek bir şey yok kanka, illa gelecek o.
Bak smoke attırdı üstüne.
Ben attım ben.
Ya Smoke bizim Clove attı.
Pusun bir yere geldiler aynı.
Ben dedim sana sevilecek bir şey yok o.
Helal.
Resmen anılarım canlandı be.